Arkadaşlar şu an kısa bir şey göstermek istedim. Hemen oyunun sesini kısayım. Daha başlamadık oyuna ama e, ben yine de e, söylemek istiyorum. Birazdan e, oyuna başlayacağız. Ben size böyle e, ne yapıyoruz oyun başlamadan önce göstereyim dedim kısacana. Şu an diğerlerini böyle izleyebiliyoruz. Hatta şu an evet ey, şu an yarışanı izlemek istiyorum. Yarışan biri, evet. Madi. İsterseniz birazcık isim okuyalım arkadaşlar. O sırada birazcık isim okumuş oluruz. Alina Ayay, Arnie bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on, Bro, Brdi Obrili. Bu arada arkadaşlar bu videonun altına, yani link olan yerlere bir iki hani YouTuber'ın şeyine, kanalının adını koyacağım. Onları da ne olur takip edin. O zaman geçelim isimlere devam etmeye. Bu da Brdo, onun kanalını bu arada takip edin. E E A bir iki üç dört, Endermite yirmi dört, Fenomen Fenomen Omenso Y T, Karantinaya, Kar Karoton kırk altı, K H H O R N, M A D M A D I N A iki dört yirmi dört otuz bir, Rana Game Y T B R ben. Evet, kısacası böyle bir isim ıı, yaptım. <laughs> Şöyle devam edelim izlemeye. Elimination Tower bitti. Acaba kim ellen, ellenecek? Ellenecek. <laughs> Bakıyoruz. Kim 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 hadi. Ariana elendi. Madina'yı biz şu an izliyoruz ama Kurat'ın ismine bakar mısınız arkadaşlar? <laughs> Karantina'ya. <laughs> Neyse o zaman ben yarışma başlayınca bir daha açıyorum. Evet arkadaşlar şu an e, başladı şeyimiz. Şu an e, Birch Dapples bize e, yarışmada ne yapacağımızı anlatıyor. Nasıl bir canımış, can, canımış mı? Nasıl bir yarışma olacağınıza. Bu arada Brdı Brı diye birisi, ismini bilmiyorum. Hepinize hoş geldiniz diyor. Abone olun diyor. Ona da bu arada kanalına abone olabilirsiniz. Aşağıda videoya e, altına yazacağım kanalın adını. Ona abone olursanız çok seviniriz. Hadi bakayım <laughs> başlayalım. Bruce Dapples diyor ki Merry Merry Christmas. Arkada benim Merry Christmas arkadaşım size gösterecek diyor ne yapacağınızı. Hadi o zaman diyor, finalde de kazanan Eliminate Tower'ın kazananı olacak. Elimination kazananı olacakmış. O zaman diyor. Hadi bakayım diyor. Round one yazıyordu. Başlıyoruz. İnşallah hadi bakayım. Team, ben team'e katılmak istiyorum. Tamam, basamıyorum ama team'e. Ya.
Elhamdülillah, çok özür dilerim. Aa, yeni bir şey var. Wob Wobbly. Aa, ben bunu hiç görmemiştim. Çok zor. Blocks first build. Blokları getirip buraya koyacakmışız. Birinci olan herhalde. Bu arada Pro Really kanalına da abone olun diyor. Yani kendi kanalı. Ya hayır, düştüm. Çok zor. Aşırı zor. İşte söyleyeyim, bir de sallanıyor. Pil kapat. Şimdi mi söylenilir bu? Ben anladım birazcık oyunu. Olursunuz inşallah yani kanala. Onun kanalına da abone. Ve arkadaşlar bu tur aşırı zor. Zaten oyunda da yazıyor, New Eliminations yazıyordu. Bloku aldım. Şu an götürüyorum. Bloku alıp da düşersem gördüğünüz gibi bakın blok gidiyor. Çok zorlu bir oyun bu. İlk getiren herhalde kazanıyor. Şu an hiç kimse getiremedi. Ben alabiliyorum ama yani. Geri götürmesi zor. Getirmesini yapabiliyorum. Geri getirmesi zor. Bu arada ben geri getirdim. Evet. Devam. Herhalde kimin en çok puanı olacak diye. Bence kolaymış ya. Çünkü bir kere yapınca artık insanın eli alışıyor. Yok, alışmıyormuş. <laughs> Çok büyük konuştum. Aşırı büyük konuştum. Yaşım da aslında o kadar büyük değil. dokuz yaşındayım. Ben niye söylemedim ya? Neyse arkadaşlar. Devam. Devam diyorum, düşüp duruyorum. Ben bu arada bu yarışmayı hiç yapmadığım için o kadar noob olabilirim. Kim kazandı? Oha. Püm maşallah. Püm. Ne? Oha, ne çok yaptı. İnşallah bizi elemezler arkadaşlar. Amin diyorum. Bizi elerlerse ben aşırı üzülürüm. Çok üzülürüm. Neyse bari flash tutayım. Ya bizi eleme. Not please not me diyorum ama demeyeceğim. Çünkü ben yarışmak istiyorum aslında bir yerden. Hem de elenmek istemiyorum. İşte videonun sonuna gelmek zorunda kalacağım. Bu arada mesajları açık bırakıyorum. Bazen video için mesajlar gönderebiliyorlar. Bu yüzden ben ona bir dans yapmak yapıyorum. You diyorum, bakın. Dans bile yapıyorum. Ben çok yalakayım ya. Please not me kill my you pro pro pum. <laughs> Asıl yalaka şu. <laughs> Asıl yalaka şu. You pro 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 yazıyor bakın. Please not kill me you pro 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 pro. <laughs> Asıl yalaka o. Ben değilim yani.
Bu arada çekilişe hala kimse katılmadı. Siz niye katılmıyorsunuz arkadaşlar? Bakın çekilişe katılın ama. Ama katılın ama ama ama. Of ya. Katılmıyorsunuz. Sonra diyorsunuz çekiliş vermeyeceğiz. Tabii ki de veriyorum. Hemen neon fare veriyorum. Neon fare, artık katılın. Ve videoyu belki ne zaman yayınlayacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. İftara bir de yetişmem lazım. Ben Belçika'da yaşadığım için iftara çok az kaldı. Ve benim yetişmem lazım. Yoksa e, annem babam kızar. Niye iftara gelmiyorsun diye. Şu an hızlıca oyunu bitirmek istiyorum. Ne diyor? Bakalım bir. Please ne diyorsun? Bro biri kanalına abone olun ve Rana'nın kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Ya evet ya. Haklı ya. Harbi diyorum. Taksim dayı. <laughs> Çok saçma. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Benim şu an ama şöyle Allah. Görüyorsunuz altta savaşıyorlar. <laughs> Kaybetmemek için. O zaman savaşları bitsin. Ben sizi yeniden yanıma alayım. Evet arkadaşlar, devam. O, abone olun yazmış. Tam açtığımda videoyu abone olun yazmış. Ee, kaybeden kim oldu hiç bakamadım. Ben de o sırada ismimi hallediyordum. And I Up benim adım bundan sonra. Abone olun. And I Up niye gelmiyor? And ay en sevmediğim oyuna geldik. Bir de telefondan oynayacağım ya. Aa bu çok güzel. Hayır hiç güzel değil. Konuşma. Sinirim. Siz nasıl öyle kımıldıyorsunuz? Ben niye öyle kımıldıyorum? Ben top alacağım. Bana ne? Ben şu kaleye atmak, ateş etmek istiyorum. Bak edemiyorum karantinayla. Bütün karantina duyunca sinir oluyorum. Hoppala atamadık. İnşallah. Aa bu çok güzel dediğine göre beni elemez inşallah. Siz niye hepiniz benim potama geliyorsunuz? Bağırırım ha. Mahalle çınlar. Hop. Atamıyorum. Çok zor. <laughs> Atamıyorum. Atamıyorum. Bunun neresi kolay? Atamıyorum ki. Wi-Fi yüzünden olmuyor. kırk sekiz saniye kaldı. Konuşana kadar hatta bir de. Ben bir kere bunda altı tane yaptım. Vallahi bayram ettim. Bayram. Bayramda herhalde video atamam diye düşünüyorum. O yüzden bayramdan önce bol bol video çekeceğim. Onları da bayramda atacağım herhalde.
O yüzden e, bayramda da video gelebilir herhalde. Çünkü bayramda bir yere gitmeyeceğim için gelebilir diye ümit ediyorum. Bu arada burası şanslı çıktı. <laughs> Şanslı yerim çıktı. Yok, şanslı değilmiş o kadar da. on üç saniye, hadi bir gol atayım ya bari. Bari bir tane atayım. Bir tane niye atamıyorum? Hadi atalım, hadi şans hadi. Bu da şansa. Şansa dedim, atamadım. Acaba kaç atmışız biz? İki atmışız. Dedik, aa bunlar şimdi kendi aralarında yarış yapacak. Ee, ikisi yarış yapacak kendi aralarında. Ee, kazanan um, şey yapılıyor. Kazan Kusura bakmayın arkadaşlar. Oo yazıyor. <laughs> Kendi aranızda yarış yapacaksınız. Kendi aranızda aranızda yarış. Kendi aranızda yarış. Bakıyorum hemen şöyle. Kendi bakamıyorum ama. Seçsenize. beş çıktı. Hadi yaparsın. Please YouTuber. Please. No, no. Niye please YouTuber please yazdın? Go. Hayır. Ne yaptın? Of of of. Niye kutuyu seçtin? Neyse, önemi yok. Artık eliminasyon seçilsin. Hadi bakayım. Arkadaşlar ben bu videoyu çok kesmek zorundayım. Aşırı zor olacak, biliyor musunuz siz bunun montajı? Ben bu videoyu aşırı arkadaşlar emek vereceğim. Buralarını hızlandırmaya çalışacağım. Çok zorlanacağım biliyorum. Ama e, bunun için iki saat uğraşacağım bu sefer. Geçen videolarda uğraşmamıştım. Ayla, hi Ayla. Sen Türk müydün? Vay vay vay. Üst, aa, bir şeyin üstüne çıkıyormuşuz. B, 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 B diye birisinin. Ama onun adı Acun çünkü biz Survivor'dayız. Yarışmadayız. Elimination Tower'ın başkanı. O yüzden böyle diyoruz. Burayı inşallah hızlandırabilirim ya Rabbim. Olmazsa ablamdan isteyeceğim. Bu videoyu çünkü çok seviyorum. Benim en sevdiğim oyun olduğu için bu videoya çok emek göstereceğim. Bu yüzden böyle. Rana da pro. <laughs> Sen de. You. Yok bekle, sen de. Sen de. Sen de prosun. Herkes. Sen de prosun herkes. Hi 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 hi. Biz birazcık o zaman burada dans edelim.
Bura bura besali bura. <laughs> Teşekkürler. Teşekkürler diye bir şey mi olmamış? Teşekkür. Ha ya. Çok utandım şu an kendimden. Bu arada şimdi ben e, ablamın sandalyesi odasında çekiyorum. <laughs> Hala hala videomu um, yep. Come back, come back. Uh, I tell you what I offer. Neyse. Ev, evet, evet. Video. Videodayız kızım. Ben burayı şu an, kız değil ki bu. Ha iyi abone. Niye yapalım? Ama haklı. Arkadaşlar bu arada her abone elli abonede bir daha çekiliş var diyorum. yüz abonede yüz abone olursak arkadaşlar bayram edeceğim ben. Herhalde bir sene içinde yüz abone oluruz. Ama arkadaşlar akrabalarınıza, ailelerinize ne olur beni tanıtın arkadaşlar. Ben YouTuber olmak benim bir hayalimdi yani, böyle bir şey. Böyle bir oyun kanalı açmak. Bu yüzden ne olur arkadaşlar, böyle bir şey yaparsanız benim hayalimi gerçekleştirebilirsiniz. Hadi bye. Nereye? Yeah. Niye bye dedin? Niye bye dedin? Dedin? Nereye? Niye bye dedin? Nasıl? Nasıl hemen oldu? Nasıl? Yes, of, okay. Burayı yapıyoruz şu an. Finaldeyiz arkadaşlar. Boş ver. Boş ver. <laughs> Boş ver, tamam. Bebek olmuşsun artık. Abone olun. Tabii ki de abone olun arkadaşlar. Ben kazandım. Bu videoya, ben bu videoya çok çok emek vermeye çalıştım. Ben bu videoya çok emek vereceğim. O yüzden bu videoya on like gelmesini istiyorum. Buna söyleyin. Artık on like gelmesini istiyorum yani. Ben bu videoya binlerce emek veriyorum. Siz bunu biliyor musunuz? Ben bu emeğe bu sefer çok emek vereceğim. Öyle ben böyle yapıp montajla, ya, montajlamadan atmayacağım. Onun dediği gibi abone olun. Abone. Onun kanalında tabii ki de olun. Çünkü o da istiyor. Onun da oyun kanalı var. Şu an ben ilk önce turuncu anahtarı hissettim. Hissettiğim gibi açtım. Go challenge. Challenge hiç yapmadık. Bir tane yaptık. İki tane yaptık. Çok az yaptık. O challenge'larda da ben hep noob oldum. Niye böyle oldu? Oldu da oldu. Oha çok zormuş. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Çok zor. Geçtik, okey. Rahatız. Geçtik, okey. It's good.
Ben bu telefondan ama finali yapabilir miyim bilmiyorum. Şu an hadi finali yaparsak bayram edeceğim. Çünkü telefondan çok zor. Ben bugün çok bayram ediyorum ya. <laughs> Bu arada bu videoya on like gelir mi? Bence gelir ya. Şurada olmuşuz on yedi abone. Hadi be on like gelir ya. Hadi be on like. Bak şurada olmuşuz on beş, on yedi abone. Bu on yedi aboneden beşi veremeyecek mi ya online? Onu, onu sadece bir like like. Like ne biliyor musunuz? Bir saniyenizi alıyor. Bak hayır. Hepsi bu telefonun küçüklüğü yüzünden ha. Hayır bak kazanacak. Biliyorum kazanacak. Çok zor çünkü. Çok zor arkadaşlar. Kazandı. Çok zor. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna geleceğim artık. Bu şey kısa bir challenge oldu. Videoyu da çok montajlayacağım sizler için. Buralarını hızlandıracağım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bilemezsiniz. on yedi olduk ya, on yediyi görmek beni kalbim böyle küt küt yapıyor. Nasıl ya? Nasıl? Ne ara? Nasıl yani? Çok mutlu oluyorum on yedi görünce. Yani ne kadar mutlu oluyorum bunu anlatamam ve bu sefer kazanamadım. Daha fazla eliminasyon ama iyi oynadı, oynuyor, oyun, oyundu. Abone <laughs> her her konuda abone oluna bağlıyorum. Aferin, tamam iyi. Süperdin. Sen de çok iyi oynadın. Buradan ona alkışlar hemen bir saniye. Neyse. Hadi o zaman video sonu. Vid video sonu. Video sonu. Sonu. Gel video sonu yapalım. Probably kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalıma ailelerinize Roblox oynayan kim varsa onları paylaşır mısınız? Ne olur arkadaşlar, benim hayalim de bu. Ve siz belki hayalimi gerçekleştirebilirsiniz ve beni mutluluktan coşturabilirsiniz. O yüzden kanalıma bugün on like geliyor. on like atarsanız çok sevinirim. Hemen de gidip çekilişe katılabilirsiniz.